Herkese merhabalar. Sizlere bu videomda Excel'de dil çeviri formülünü anlatacağım. Bu formül de metinsel bir formüldür. Hemen hızlıca örneğimize geçelim. Eşittir dedikten sonra dil çevire basıyoruz. Dil çevire bastıktan sonra dil çevir formülü sayesinde Microsoft bize e, çeviri hizmeti sunuyor burada. Biz burada dil çeviri formülünü kullanarak bir metin dizesi, bir metin dizesinde bir dilden başka bir dile çeviriyoruz. Şimdi buradan metnimiz ne olsun? Örneğin meşgul olsun. Çift tırnak içerisinde yazdıktan sonra bu sefer search language diyor. Burada da Türkçe arayacağız. Hemen Türkçe'ye bastık. Tekrardan language diyor. Bu sefer target language diyor. Hemen target'ta İngilizce olacak. İngilizceye çevireceğiz. Meşgul dilini Türkçeden İngilizceye çevireceğiz arkadaşlar. Hemen buradan İngilizceyi bulamadım. Ama ben tırnak içerisinde yazayım. N diye. Parantezi kapatayım. Gördüğünüz gibi meşgulün İngilizcesi busy. Buraya hemen mesela örneğin kitap yazalım. Gördüğünüz gibi bu sonucunu aldık. Mesela buraya masa diyelim. Gördüğünüz gibi table, table masa sonucunu aldık. Mesela buraya başka ne diyebiliriz? Mesela sandalye diyelim. Gördüğünüz gibi chair sonucunu aldık. Burada bu şekilde mesela bahçe diyelim. Gördüğünüz gibi garden sonucunu aldık. Ee, bu şekilde dil çeviri formülü bu şekilde. Dediğim gibi metinsel bir formüldü. Burada Microsoft bize çeviri imkanı sunuyor Excel'de. Biz burada hızlı bir şekilde dil çeviri formülü sayesinde metnimizi, e, kelimemizi hızlıca e, İngilizceye, işte Fransızca, İtalyanca'ya, İspanyolca, istediğiniz dile, Arapça, Farsça çeviri yapabilirsiniz bu formül sayesinde. Evet, örnek de bu şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.